Merhaba, benim adım Gamze Sevda Köken. Ben on altı yaşındayım. Almanya'da yaşıyorum ve M P S tip dört A hastalarından biriyim. Şimdi gelelim sorulara ve cevaplara. Karşılaştığınız en büyük zorluk nedir? Yani bu soruya ee, nasıl cevap, cevap verebilirim? Şöyle söyleyeyim. Ee, mesela küçükken çektiğim bir zorluk vardı. O da güçlü, ol-, güçlü olmaktı. Ee, ve küçüklüğümden itibaren enzim terapisine başladığımda e, her hafta almam gerektiğine alışmamdı. Yani doktorların iğne yapması ve ilacın e, beş buçuk saat falan sürmesi. Bununla bir bayağı zorluk çekmiştim küçükken. Evet. Değişmesi gerektiğini düşündüğünüz şey nedir? Ee, bu çok güzel bir soru aslında. Yani değişmesini gerektiğim düşündüğüm şey, e, ileride başka bir tedavi yönteminin olmasını, e, değişmesini istiyorum. E, tabii ki şimdiki tedavi yöntemimden de çok memnunum. Allah'a şükür. E, ama ne bileyim yani ileride başka bir tedavi yöntemi daha iyi, daha kolay ve daha çok e, yaşam kalitesi veren bir tedavi yöntemi ilaç olursa daha çok mutlu olurum ve daha çok sevinirim. Durumunuzla ilgili en büyük yanlış kanı sizce nedir? Ee, bu aslında bir hassas konu. Yani benim cevabım hassas bir konu. Ee, bu soruda açıkçası bayağı bir düşündüm. Acaba ne cevabı versem diye. Ve aklıma şöyle bir soru geldi. Yani şöyle bir cevap. Ee, korona aşının hızlı e, bir şekilde yan etkisini bilmeden ve e, işe yarayacak mı yaramayacak mı bilmeden çıkarılması. E, bu benim düşüncem ama e, özellikle nadir hastalıkları için. E, ama inşallah e, korona aşısı bize yardım olur, işe yarar ki artık bu virüsten kurtuluruz. Dışarı çıkabiliriz, gezip tozabiliriz. Çünkü bizim için e, dışarı çıkmak falan zor oluyor. Çünkü e, bizim dikkat etmemiz gerek nadir hastalıkları olduğumuz için. Ülkenizde değişmesi için Sağlık Bakanlığı'ndan neyi talep etmek istersiniz? Ee, dediğim gibi ben Almanya'da yaşıyorum ve Sağlık Bakanlığı'ndan bir şey talep etmek istesem şunu ederim. Burada Almanya'da hastanelerde e, bayağı bir sağlık uzmanların e, azı var, yani çok yok. Bu maalesef çok üzücü bir şey. E, mesela hemşireler. Hemşireler gerçekten çok az var. Ben mesela her hafta hastaneye gittiğimde ilaç almak için, enzim terapimi almak istediğimde görüyorum ki gerçekten çok az hemşireler var ve bu durum beni gerçekten çok üzüyor. O yüzden e, ülkemde değişmesi için Sağlık Bakanlığı'ndan bunu talep etmek isterdim.
Nadir hastalıkla bir yaşam hakkında diğer kişilerin bilmesi istediğiniz ne var? Bu çok güzel bir soru çünkü bu soruda aslında e, çok söyleyebileceğim şeyler var e, ama kısa tutmak istiyorum. Yani öncelikle e, ben şahsen bana e, normal insan gibi davranmalarını isterim. E, ayrımcılık asla yapılmasın. E, biz sonuçta normal insan gibiyiz. Sadece bir hastalığımız var, bu bir özel bir şey değil yani. E, karşınızdaki insanı belki üzebilirsiniz ayrımcılık yaparak e, ve karşınızdaki e, üzüldüğünü bilemezsiniz yani. O yüzden lütfen yapılmasın diyorum yani. Herkes her insana bence normal davranmalı. Sırf engelli diye e, şöyle şöyle davranmasına gerek yok yani. Sonuçta biz de istemedik yani engelli olmayı ama e, yaşıyoruz yani. E, ve kimse bizimle zorluklar çektiğimizi de bilemez yani. Bunu da düşünmek gerek yani, tedavi yöntemi var. Kaç kere doktora gidiyorsun. E, bazen kendini yalnız hissediyorsun, mutsuz hissediyorsun. Yani bunu aklınızdan bence sakın kaçırmayın demek isterim. Evet. Hayatınızdaki en büyük gurur duyduğunuz an nedir? E, bu da çok güzel bir soru. Genellikle herkes hayatında veya kendinden biraz olsa gurur duyması gerek bence. E, ben kendimden çok gurur duyuyorum. Neden diye sorarsanız e, ilk önce bu hastalığa rağmen güçlü olmam, asla pes etmemem ve hiç vazgeçmemem ve ne olursa olsun her şeyi başarmam ve asla yıkılmamam, e, her şey düzelecek demem, hep pozitif düşünmem. Bu da bence çok önemli. Yani negatif düşünceler hiç iyi değil yani. E, ben böyle diyorum. Pozitif düşünelim, pozitif şeyler olsun. Tabii ki bazen pozitif şeyler olmuyor ama yine de güçlü olmak gerekir, pes etmemek gerekir. Bence hayat bunu gerekir. E, ne olursa olsun hayatın tadını çıkarmak gerekir. E, yani böyle yani bu benim düşüncem. Ve soruların cevabını cevapladığıma göre gelelim son şeye. Bu soruları bana e, cevaplamam için imkan verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok minnettarım ve çok gurur duyuyorum. E, sorular gerçekten çok güzel bir sorulardı. Bazı sorularda zorlandım biraz cevaplamaya ama gerçekten çok güzeldi. E, azıcık da düşünmem gerekti. Acaba ne cevaplayayım ne cevaplamayayım diye. Ama yine de güzel cevaplar sunduğumu düşünüyorum. Saygılarımla ve tekrardan teşekkür ederim. Gamze Sevda.